İşte benim kum havuzum. Merhaba, benim adım Alisa. Kum havuzuma hoş geldin. Acaba bunların hangisini seçsek? Sarıyı mı, yeşili mi? Hmm, karar veremiyorum. <gasps> Aklıma bir fikir geldi. Biz çarkıfeleği kullanabiliriz. Bu çarkıfelek bize renk seçmemize yardımcı olacak. Böyle döndüreceğiz ve nerede durursa o rengi yapacağız. Bakalım. Açık yeşil. Şimdi açık yeşil yapacağız. İşte açık yeşil. Bu yeşil kalıpla acaba hangi kumu kullanalım? Hadi şimdi de kum için çevirelim. Aa, mavi renk olmuş. Mavi kumu seçeceğiz. Bu mavi kumdan yeşil şekli yapalım. Mavi renk benim en sevdiğim renk. Sen de seviyor musun? Arabamız neredeyse hazır. Evet, araba şeklimiz hazır. Wow, çok güzel mavi bir araba. Şimdi bir sonraki şeklimizi yapmak için çarkıfeleği tekrar çevirelim. Bakalım hangi renk? Mor. İşte burada. Şimdi bu mor şekle bir kum seçelim. Bence sarı olsun. Şimdi aramızı yapalım. Ben bu sarı kumla bir de bir tane ördek yapmak istiyorum.
Ördeğimizi buraya koyalım. Çok güzel bir ördek oldu. Haydi bir daha çevirelim. Kırmızı renk çıkmış. Fil yapalım. Filimizi de pembe kumla yapalım. Filimiz bitmek üzere. Filimiz hazır. Bir tane de pembe kumdan pasta yapalım. Pastamız da hazır. Haydi çarkımızı gene çevirelim. Bir bakalım. Mavi çıkmış. Mavi deniz atı. Şimdi de yeşil kumu alalım. Bu şeklimizi buraya koyalım. Haydi şimdi de bir tane yeşil kedi yapalım. Miyav miyav. İşte kedimiz de hazır. Ne kadar çok şekil yapmışız. Haydi hepsini sıralayalım şimdi. Yeşil kamyon, mavi kamyon, mor arı ve sarı arı, kırmızı fil ve pembe fil, mavi deniz atı, yeşil deniz atı. Bu da yeşil kale ve pembe kale. Sarı kedi ve yeşil kedi. Mor su aygırı, mavi su aygırı. Kırmızı pasta ve açık mavi pasta. Sarı ördek ve pembe ördek. Turuncu dinozor ve sarı dinozor. Mavi balık, turkuaz balık. Gördün mü ne kadar çok yaptık bugün?
Çarkıfeleğimiz bize bugün çok yardımcı oldu. Ben çok eğlendim. Sen de eğlendin mi? Like yapmayı unutma. Görüşürüz.